Kahvenizi sütsüz ve şekersiz içiyorsanız psikopat olabilirsiniz. Yapılan bir araştırmaya göre kahvenizi nasıl içtiğiniz sizin karakterinizi ortaya çıkarıyor. Kahveyi hem sütsüz hem de şekersiz içmeyi tercih edenlerin psikopatik davranışlara sahip olduğu ortaya koyuldu. Araştırmaya katılan 1000'den fazla yetişkin incelendi. Katılımcılardan yiyecek ve lezzet tercihleri hakkında bilgiler alındı. Daha sonra bu kişilere sadizm, narsizm ve psikopati gibi antisosyal kişilik özelliklerini değerlendiren bir dizi kişilik testi yapıldı. Sonuçlara bakıldığında ise sert tatları tercih etmenin psikopatik davranışlarla ilişkili olduğu tespit edildi. Psikopat ifadesi uyumsuz kişilik özelliklerine sahip olan kişiler için kullanılıyor. Sadece sade kahve değil, turp ve kereviz gibi besinleri tercih edenler için de aynı durum geçerli. Çünkü antisosyal özellikler sergileme olasılıklarının daha yüksek olduğu belirlendi. Daha önce yapılan araştırmalarda ise tatlının uyumluluk ve yardım etme isteğini arttırdığı, sert tatlarınsa daha sert ahlaki yargılara yol açtığı ve düşmanlığı arttırdığı belirlenmişti. Sonuç olarak sert tatları beğeniyorsanız daha düşmanca bir karaktere sahip olabilirsiniz.